Şimdi akvaryumumuz bu hale geldi. Akvaryumun suyunu değiştireceğiz. Bakalım e, akvaryumda su nasıl değişilir? Suyu nasıl e, kıvamına getiririz? Nasıl su rengine gelecek? Göreceğiz, hep beraber bakacağız. Şimdi suyu çeşmeye taktık. Çeşmeden suyu çekiyoruz. Su kendi boşalıyor. Boşalttıktan sonra üçte birini boşaltacağız. Ondan sonra suyumuzu takviye edip balıklarımızı piyasaya çıkaracağız inşallah. Ee, burada suyumuz e, kirlenme sebebi e, aşırı yemlenmeden dolayı ve artı aşırı güneş giriyorsa suyumuz bu hale gelir. E, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. E, haftada bir kere yapmamız lazım ama biz iki hafta olduğu için e, bayağı bir su, akvaryumun suyu bayağı bir şey oldu, e, bunaldı. Motor temizliği de e, aslında motor dış filtre, iç filtre. İç filtreyi ayrı e, iki bir haftada iki defa temizlememiz lazım. Temizlemediğimiz takdirde balıkların e, yem yedikten sonra e, pislikleri direkt motora geliyor. Motorda kalıyor. Belli bir şeyden sonra suyumuz bulanık hale gelebilir. Bunlara önem göstermemiz lazım. Bu akvaryumumuz normalde içinde on beş tane balığımız var. E, Japon balıkları. Bu Japon balıkları arkadaşlar ne kadar büyük olduğu sürece de akvaryumumuzun e, kirlenme şeyi e, haftada bir kere yapmamız lazım. Tabii ki bakımı zor olduğu için bunlara dikkat etmemiz lazım. Motorlarımızı temizleyeceğiz. Akvaryumumuzun suyunu çekip tekrardan suyunu verip camlarımızı temizleyip e, suyunu doldurmaya devam edeceğiz. Bekliyoruz suyun boşalmasını. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu biraz yaraladık. Üstüne su takviye ediyoruz. Buradaki suyumuz arkadaşlar dinlendirilmiş su. Onu da üstüne atacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi alıyoruz, döküyoruz. Evet. Suyumuzu döküyoruz. Dinlendirilmiş su illaki olacak hayvanlara, balıklara. Evet, dolduruyoruz. Evet, suyumuzu boşalttık. Evet, suyumuza devam edecek. Ondan sonra ilaçlarını vereceğiz. Filtremizi yaptık. Filtremiz temizlendi şu anda. Evet, bunlar filtremiz. İçleri temizlendi. Onları koyacağız. İlaçlarını atacağız. Motorumuzu çalıştıracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Balıklarımız şu anda kendini göstermeye başladı. Evet, çok güzel bir görüntüye geliyor şimdi.
Evet.
İç filtremizi taktık. Aynen buraya. Evet. Dış filtremizi aslında dış filtremiz vardı. Biz onu iptal ettik. Bu ikinci motorumuz. Bunu mesela çok aşırı pislendiği zaman diğerine geçiyoruz. Diğerini kullanıyoruz. Bu yedek bizim şeyimiz, motorumuz. Bunu da taktık. Evet, şu yan taraftaki ısıtıcımız arkadaşlar. Evet. Eğer ki dış filtresini yapmak istiyorsanız size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu iç filtre, dış filtre yapmıştım ben buna. Bu aşağı kısmını e, motordan geleni buraya takıyoruz. E, akvaryuma gidecek suyu buraya takıyoruz. Bunun içine mesela e, taşlarımızı koyduktan sonra e, şu kısma şuraya kadar e, bulaşık e, süngeri koyabilirsiniz. Üstüne elyaf koyuyorsunuz. Şunun bir üstüne de normalde e, yine sünger koyabilirsiniz. Ağzını kapatıyoruz. Dediğim gibi bunu monte yaptıktan sonra dış filtremiz devreye giriyor. Olan su pislendiği zaman suyu pisi buraya topluyor. Buradan temiz bir şekilde geri iade yapmış oluyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar suyumuzu doldurduk. Şimdi buradaki pislikleri alıyoruz. Yukarıdan gelen pislikleri, mesela balıkların dışkılarını buradan çektirebiliyoruz. Hemen bir şekilde şöyle diplerine temizleyebiliyoruz. Şöyle. Evet, buralarda varmış, oralarda da var. Sıkı balıkların dışkıları burada. Burada var mı? Buralarda yok. Aynen. Tamam, burada fazla bir şey kalmamış. Hepsini aldık. Şuraya da alalım. Aynen şöyle topluyor, çekiyor güzelce. Hmm, tamamdır. Evet, yaptığımız sistem bu. Ee, suyumuzu çektik. Fazlasını aldık birazını. Şimdi sularımızı şeyimizi çalıştıracağız. Motorlarımızı çalıştıracağız. Bunu çekiyoruz artık. Evet arkadaşlar, şimdi motorlarımızı hemen takıyoruz. Takıyoruz. Şu anda motorumuz devreye girdi. Evet, motorumuz devreye girdi. İkinci motorumuzu da takıyoruz. Çünkü e, içindeki pislikleri çeksin. Evet, ikinci motorumuzu da hemen işleme sokuyoruz. Buradan ayarlıyoruz ayarlamalı bölümünden. Tamam. Şimdi geri geliyoruz. Ee, yosun ilacı. Bu sadece suyun e, yosunlaşmaması için ilacımız Zürich markası. Yani evet, bunu döküyoruz şimdi. Evet, sıkıyoruz komple.
Bakımlarımızı yaptığımız takdirde faydasını göreceksiniz. Evet. Komplesini boşalttım çünkü nereden baksan sekiz damacılık sekiz dam-, damaca su alıyor burası. Çok büyük bir akvaryum olduğu için. Evet. Sıramızda ee, suyu düzenleyici var. Güzel bir şey. Bunu masmavi yapıyor ve parlak yapıyor. Bu su düzenleyici. Bunu sıktıktan sonra biraz çok mor bir şey gözükür, mavi gözükür ama normalde dış iç filtreden girdikten sonra suyumuz kendi düzenine girmiş olacaktır. Evet, suyumuzu da şeye sıkıyoruz, damlatıyoruz. Birazdan suyun farklılığını göreceksiniz. Suyun, e, şekil değiştirdiğini göreceksiniz şu anda. Aşağıdan çekebilirsin. Şöyle. Zaten sular yavaş yavaş mavileşmeye başladı. Evet, suyumuz mavileşiyor. Damlattım bunu normalde damla şeyine göre, suyunun düzeyine göre, e, kaç C M'ye kadar aldığı kadar damlasını ona göre atıyoruz. Şu anda suyumuz mavi oldu. Yani orijinal şeklinde. beş dakika ve on dakika sonra su düzeni bildiğiniz berrak şekilde size bir sistem olarak karşınıza geçmiş oluyor. Uygulamayı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Uygulamada en önemli olan şey suyunun temizliği, e, ve artı içindeki dış bakterileri alıyorsunuz. E, bakımlarını haftada iki defa iç filtrelerin bakımlarının yapılması lazım. Yapılmadığı takdirde su bildiğiniz yeşile dönüşür. Biz ihmal ettiğimizden dolayı, değiştirmediğimizden dolayı suyu o şekilde, e, yeşil oldu. O yüzden size dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. E, videomuzu iyi izleyin. O şekilde yaparsanız siz de eminim akvaryumunuz daha güzel bir şekilde gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, Japon Japon balıklarımız var. Çeşit çeşit on beş tane. iki tane, üç tane, e, vatozumuz var. iki tane çöp balığımız var. Diğerleri de Japon balıklarımız. yirmi boyutu var arkadaşlar. yirmi beş C M, on beş C M, yirmi beş C M boyutları büyüktür.
Yemlemeyi çok dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar çok yem atarsanız suyunuz bulanabilir. E, dip yemlerinizi fazla kullanmayın. E, olabildiğiniz kadar e, yüzey olan yem kullanırsanız sevinirim. Japon balıkları için yüzey yemler daha çok uygundur. Çünkü yüzeyde olduğu zaman balık hemen yiyor ama dip yemlerde sıkıntı yaşıyor. Çünkü ye-, görmüyor veya bulamıyor. Bir araya sıkışıyor ve o da suyun bulantısına sebep olabiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, like atmayı unutmayalım. Tekrardan videomuzda, diğerki videomuzda sizlere karşılaşacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun, var olun.